Merhabalar dostlar. Nevşehir Avanos'tan tüm dostlara selamlar, sevgiler sunarak bir video yapıyorum. Aslında bu Ramazan mesajı, Ramazan'a gireceğimiz şu son gün, Arefe günü bugün. Fakat video ne zaman yayınlanır bilemiyorum. Yolcuyuz arkadaşlar. Buradan Ramazan-ı Şerif'in hayırlı, bereketli olmasını diliyorum. Şimdi burası neresi? Burası eniştemin çok samimi arkadaşı Suat Kutay'ın evi. Bizi ağırladılar. Bu akşam burada kaldık. Allah razı olsun. Çok güzel ağırladılar. Çok samimi dost insanlar. Şimdi ben size misafirhanesini göstereceğim. Şöyle şark odası yapmışlar. Evin üst katını. Tek katlı bir ev burası. Şöyle baktığınızda şöyle bakın. Şimdi şu yol boyunca gideceğim. Evet, şöyle bakınca bahçeye heves ediyor insan. Ne çiçekler dikeriz ederiz ama çok rüzgar alıyor dedi eşi. Yapıyordum dedi önceden ama şimdi bıraktım dedi. Belki yine yapar zaman zaman ama şu anda böyle kuyusu vesaire. Sami. Sami abi. Ama Sami diyorum ya, niye Sami diyorum?
Mahmut Nurettin.
Nasıl?
<laughs> Mahmut Nurettin fark etmez.
<laughs> Mahmut Nurettin. Aklına gelen ismi söylüyor. Şaka, çok şakacı. Suat abi. Suat abi, o tarla sizin değil mi?
Evet, evet.
Maşallah. Akşam göremedik hiç. Çok karanlık burası. Meyvelik mi var orada?
Evet, evet.
Meyvelik var. Kenarlar çam ağacı. Ortada hangi meyveler var?
Elma, armut, şeftali, dut, efendime söyleyeyim, vişne, üzüm, ceviz, ıhlamur.
Şeftali. Ay, vişne. Ceviz. Yani mümkün olduğunca her meyveden dikmeye çalıştınız. Şu ötede üzümlük mü var?
Orası bize ait değil.
Ha, orası sizin değil, burası.
Çamın arası bizim.
He, yeter ya, güzel, doğru. Aynı ev, tarlanın yani bahçenin hizasında da evleri var ve sevgili pamuk köpeği çok tatlı. Şöyle şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Misal dur, eniştem de yanında gidiyor.
Fideleri
Evet, şöyle merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Kuş sesleri. He, onu söyledim. Rüzgar alıyor biraz. Nevşehir, Kapadokya bölgesinde burası.
Evet.
Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı bir köy değil mi Suat abi?
Evet, evet. Köy ama belde bura. 35 bin nüfusu var bura.
He, çok anlaşılamadı ama.
Şöyle çıktık. Burası yan bitişik arazi. Şöyle kendi arazisi arkadaşlar. Buralı onlar. Yani eşi kendisi buralı, buraya yerleşmiş ama Suat abi kim? Bir sanatçı aslında kendisi. Güzel sanatlar mezunu ve Milli Saraylar Kültür, tam onu tam diyemeyeceğim. Orada görev yaptı kendisi. Şöyle girdim ama çıktım size göstereyim diye. Şimdi giriş kapısı böyle. Şöyle girdiğiniz zaman geniş bir mekan, şark odası gibi. Yazlık oldukça çok kullanılan. Ben burada artık söz, nişan, sıra gecesi, işte ne bileyim her şey olur. Kendisini şey yapacaktım ama sonra şöyle bakın, şurada bir misafir odası var. Misafir dairesi diyelim. Evin üst kısmında bu şekilde bu alanı da böyle bir oturma alanı yapmış. Çeşit çeşit şöyle bir salıncak var ve şöyle misafir yazlık, misafir yatak odası diyelim. Şöyle bir oturma grubu burada <laughs> yapmış. Çok renkli insanlar her ikisi de üniversite hocası, üniversiteden mezun diyecektim. Üniversite hocası her ikisi de. Karı koca. Evet, evin hanımı özellikle böyle el sanatlarına çok meraklı. Böyle kaneviçaları düzenlemiş evinde. Her yerde görüyorsunuz onları. Burada da bir kırlentte görüyorsunuz. Etamin üzerine işleme. Kaneviçaları düzenlemiş, başka tığ işi yapmış renkli ipliklerle, motiflerle, runnerlar vesaire. Şimdi geldi aklıma, aşağıda inip size yaptığı resimleri gösterebilirim. Burası böyle şark köşesi. Şu şekilde sedir. Ortada sehpa. Bu şekilde düzenlemiş. Bakın bahsettim. Şöyle göstereyim. Kaneviçeyi şöyle bir sehpa örtüsü olarak uyarlamış. Çok şık olmuş. Çok hoş olmuş. Anlamlı, değerli. Ve döndüğümüzde yine Suat abinin bir eseri arkadaşlar. Kendisi yapmış. Şöyle. Hani tekniğini çok bilemeyeceğim. Şöyle kabartma gibi duruyor. Çok bilemiyorum arkadaşlar, anlamam. Belki durdukça çatladı. Şöyle hasbihal ediyor eski zaman. Böyle bir duvar resmi diyeceğim. Şöyle kenarına da ağaç yapmış ama muhakkak onu da Suat abi yapmıştır kendisi çünkü bu tür şeyleri yapmaya çalışıyor. Şöyle döndükten sonra manzaraya bir bakalım isterseniz azıcık. Hani burası bir üst kat, aşağıdan çekim yapmıştım. Şöyle bakınca köye doğru İlçe mi köy mü Avanos'a bağlı Öztrak mıydı? Böyle bir değişik adı var. Şimdi hatırımda kalmadı. <laughs> İlk defa geldim. Evet, şimdi misafir odasına girelim. Kat kaloriferim var. Onu da bilmiyorum ama sıcaktı, açmışlar. Şöyle morlu, çiçekli. Evet. Şöyle. Kenarda dolap. Akşam yatıl tabii. Şeyler katlanıp kalktı. Şöyle. Bakın ördüğü şu işleri göstereyim. Hanımlar ilgilidir muhakkak. Ben de arkadaşlar çok seviyorum aslında ama çiçeklerle ilgilenince hani insan bir tarafa kayıyor o ilgi. Dolayısıyla hani yapmaya fırsatım olmuyor diye yapmıyorum ama hep böyle yapacağım yapacağım diye de bir şey var içimde. Burada işte mutfak bölümü var. Banyoyu göstereceğim ben size. Neden göstereceğim? Çünkü çok büyük. <laughs> Evin üstü işte banyo, oda, böyle misafir yeri yapmış, alt kat ev yetiyor zaten. İki kişiler, çocukları evli zaten başka şehirlerde. Bir de gardırop var böyle. Şöyle baktıktan sonra çıkayım. Bu arada hani uyaranlar olacaktır. Niye sormadan çekiyorsunuz falan. Sordum yani. Kendisi dedi. Ben sadece o balkonu çekecektim. Terası, şark köşesini. Dedi her tarafı çekebilirsin dedi. Bakın buradan yani odadan şöyle şark köşesine böyle bakılabilir. Evet, şunu göstereceğim. Plaket Suat abinin. Şöyle. Ay Sayın Hakkı Kutay. Bir dakika, nüfustaki adı Hakkı mı? Arkadaşlar o konuda şey yaptım. Yani ne diyor? Gümüşsuyu Asker Hastanesi'nin bahçesinde bulunan tarihi Gümüşsuyu Çeşmesi'nin aslına uygun olarak restorasyonunda özenli ve sabırlı katkılarından dolayı bir teşekkür plaketi. Şimdi tam aklımda kalmıyor ama arkadaşlar. Yani Milli Saraylar ve Kültür Varlıkları Koruma Dairesi Başkanı Suat abi, Suat Kutay. Hakkı belki oğludur, ayrı bir şey mi? Şimdi bilemeyeceğim, onu düzelttireceğim, soracağım aşağıda. Şimdi çıkalım. Aşağıda yaptığı resimleri göstereceğim. Atış yapıyorlar da.
Hem de var ya tak.
Dart mı?
<laughs>
He, dur onları da görüntüleyeyim. Dart açışı yapıyor ama <laughs> Atış yapıyorlar.
Sanatçı da sen vur.
Şöyle bir bayağı bir evin etrafından dolaşıyorsunuz misafirhaneye çıkmak için. Ah ah ne gördüm ne gördüm hemen. Ay evet. Ah maşallah fesubhanallah. Bu arada evin hanımı Selma mıydı? Adını tam unuttum şimdi. Bakar mısınız? Menekşeleri maşallah fesubhanallah. Bu nasıl? Hayatımda gördüğüm en gür menekşe. Hani çiçeklerini geçelim. Çok güzel burası ama çok güzel güneşini, ışığını alıyor. Şurada da var ama araya tül girmiş. Şöyle almış olalım. Bakar mısınız? İçeriden de görüntüleyebilirim ama. Evet, Suat abinin burası resim odası, atölyesi.
Baksana resim atölyesi komple.
He, azıcık oraya da bir bakalım, resimlerini de göstereceğim. Ha, işte atölyenin en en önemli elemanı <laughs> Pamuk.
Bak gel Pamuk.
Pamuk senin yerin mi burası? He, bal gözlü. Bal gözlü. Oy, Pamuk'la ikiniz arkadaş burada. Siz sana arkadaş oluyor. Şöyle fırçalar, malzemeler böyle olduğu gibi habersiz bir şekilde bir bakar mısınız? Bakar mısınız? Nasıl bu sevgi? Nasıl bir sevgi bu? Oy oy. Oy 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 çok tatlı çok.
Gel Pamuk.
Şimdi evine geldik ya, burası onun yeri ya.
Pamuk gel.
Ondan şey yapıyor galiba o.
Aha. Bak tuvaller var orada.
Evet, içerideki resimli şöyle malzeme <laughs> ay atlayacak diye üzerime.
Aha.
Şöyle malzemeleri var. Fırçalar, ah ah.
Sevindi, sevindi.
Yıllardır. Suat abi yukarıda o şeyde Hakkı diye yazıyordu.
Sulu boya. Suat Hakkı benim adım.
Öyle mi? He, onu siz kendi adınızdan ya ben bir şaşırdım okuyordum o.
Evet, Suat abi. Suat abi güzel sanatlar profesörüdür.
Görevini de söylerken doğru mu söyledin? Görevi nereden?
Hem bürokrat hem de şeyim ya, eğitimciyim.
Eğitimci, üniversitede hoca.
<coughs> Evet, üniversitede hocayım.
Yani evet. Şimdi içerideki resimlerini de alalım. Evet, burası hemen girdiğin gibi antre bölümü gibi düşünün ama yine balkon var, veranda gibi bir yer. Hemen şöyle kalanşolara bakın, içeridekileri de şeylerini de bir seri bir şekilde göstermeye çalışacağım. Çıkıyoruz çünkü arkadaşlar. Bakın Melisa dışarıda olmaz. Ah, çiçek bile açmış. İçeride olduğu için bakar mısınız? Şimdi Mart'ın 21'i herhalde bugün. 22'si.
23'ü.
23'ü mü? 22'si. Neyse şöyle bakın. Burada hem ışık görmüş hem de belli bir ısıda açmış. Bir kadife çiçeği, açık kadife çiçeği.
Yenge gelme.
Yine kalanşo, bakın bu kalanşo da böyle.
Belki de Sedat abi motoru çaksan niye gidelim diyor.
İçeride de var, göstereceğim. Sanatsal bir takım tabaklar, resimler. Bunlar hep Suat abinin eserleri.
Valla.
Arkadaşlar gideceğiz acele hemen. <laughs> Şöyle bakın bunlar yağlı boya.
Şu içerideki de şey.
He, oraya mı gelelim? Olmasın. Bakın burada imzasını atmış zaten.
Ya.
Şöyle yağlı boya tablo.
Bu köşede var bir tane. Şöyle dalga, bundan çok bahsetti. Şu dalganın gelişi, şu ışıklandırma. Bakın harika. Evet, köşede mum çiçeği var. Evet, çiçeklere, güzelliklere ilgili karı koca ikisi de sanatla ilgileniyor. He. Evet, hanımı Leyla Hanım da üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışmış. Yani emekli olmuşlar her ikisi de. Ama gördüğünüz gibi böyle çiçeklere, böyle kültürel eski el işleri olsun, onlara meraklı. Evet, kılıç çiçeği, drasena, yine burada cam güzeli ve aloe vera köşede şöyle bir resimde böyle bir köşede aradan göle bakan bir manzara. Bunlar da ne tekniği? Sulu boya tekniğiyle yapmış. Şimdi bu şahsiyetleri şu bir Amerikalı aktördü ama ay ben çıkartamışım, unuttum. Bu da yine Al Pacino mu bir şey dedi, o oradaki bir karakter. Bunlar sulu boya tekniği arkadaşlar. Bu arada şöyle kullandık ya, runner'ı da sereyim şöyle. <laughs> Bir taraftan görmüş olun arkadaşlar. Bunları da yine Leyla Hanım yapmış. Şöyle canlı canlı renklerde çok hoş durmuş. Turuncunun ayrı bir enerjisi var. Şimdi burada kahvaltı yaptık ya, ortada masa. Şöyle bir bakmış olun. Şöyle göstermiş olalım arkadaşlar. Taraf sanat eseri dolu arkadaşlar. Ablamın evinden çektiğim videoyu hatırlayanlar vardır belki. Orada Suat abiden bahsetmişti. Onun bir tablosu vardı, hediye etmiş. Şimdi bana da diyor Suat abi size gelirim sana <laughs> sulu boya tablo hediye ederim. İnsanın kendi emeği çok kıymetlidir arkadaşlar. Sevdiği insanlara da böyle kendi emeğinden takdim ettiği zaman bunu anlıyoruz tabii ki. Gerçekten insan, ben kendi yetiştirdiğim çiçekler benim için paha biçilmez. Bunu yani söylüyorum her zaman. Paha biçilmez çünkü kendim emek vermişim. Ben oturma odasına geçtim. Az önceki salon kısmıydı. Yine böyle çok güzel bir tablo. Evet, Suat Hakkı Kutay diyeceğiz. Ben Suat abi deyip dedikleri için. Evet, bunu sordum arkadaşlar. Şu anda tesettürlü hanımı. Hani dedim mahsuru var mı? Bir fotoğrafının, eski bir fotoğrafının şeyini, resmini yapmış Suat abi. Bu şekilde.
Çok güzel geçimleri var maşallah diyorum. Yani gerçekten. Şöyle danteller bakın Leyla Hanım kullanıyor bunları. Her yerde görüyorsunuz örtülerde. Şöyle mesela bunu koltuğun üzerine atmış. Evet, bunları böyle görmek farklı bir duygu yaşatıyor insana. Ve köşede yine çiçekleri de var. Orkideye şöyle bir bakalım. Barış çiçeği. Şunu gösterdim mi? Buna da bir bakalım şelale. Göstermedim zannedersem. Şöyle masanın üzerinde arkadaşlar bakın kaneviçe. Bunu da böyle uygulamış runner. Mutfak masasında. Bir de buradakini göstereceğim. Bu da balkon masasında. Bakın kaneviçeyi. Eski kaneviçeleri böyle uyguluyor arkadaşlar. Çok hoş. Bunları görmek gerçekten çok güzel. Pamuğun mamaları da burada bekliyor mamaları. Evet, buradan bitireyim artık. Gidiyoruz. Beni bekliyorlar. Evet, video burada bitireyim artık. Bu kadar da uzun süreceğini hiç düşünmemiştim. Amacım sadece Ramazan'ı kutlamak vesilesiyle şark köşesini, Suat abilerin şark köşesini sizlere görüntülemekti. Ama beraberinde çok güzel sanat eserlerini de görmüş olduk. Leyla Hanım'ın işte el işlerini de görmüş olduk. Ablam fotoğraf çekiyor. <laughs> Hatıra fotoğrafı. Şöyle almış olalım. Evet, tüm dostlarımızın Ramazan-ı Şerif'i hayırlara vesile olsun. İnşallah hakkıyla idrak etmeyi cümlemize nasip etsin. Hakkıyla oruçlarımızı tutarız. Gerçek oruç tutarız inşallah. Ramazan'ın feyzi, bereketi ile inşallah çokça hayırlar işleriz. Deprem bölgesindeki insanlarımıza da inşallah Rabbim yardımcısı olsun diyoruz ama bizlerin vesilesiyle inşallah çok daha fazla yardımcı olacağız. O duygu, yardım duygusu daha had safhada olacak inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.